Merhabalar, size minik bir farkındalık videosu çekmek istedim. Umarım e, farkındalık oluştururuz bu konuda. Mesela iş yerindesiniz, masa başındasınız, yoruldunuz ve yanaklarınıza yaslandınız. Tuttunuz, buradan yaslandınız. Bakın kırışıklıklarıma. Oh, öbek öbek oldu. Bunu yapmak yerine ne yapmayı alışkanlık haline getirin biliyor musunuz? Elinizi çenenizin altına koymayı. Bu şekilde de dinlenebilirsiniz. Hem de gıdı masajı yapmış olursunuz. Dil diyaframını güçlendirmiş olursunuz ve lenfatik akışı da hızlandırmış olursunuz. Bunu yapamıyorsanız da yine ellerinizi böyle üst üste koyarak yaslanabilirsiniz. Bu şekilde izleyebilirsiniz. Boynunuzu dinlendirebilirsiniz. Ya da aktif bir egzersize de dönüştürebilirsiniz. Yani ne demek istiyorum? Uzaklaştım. Yerleştim gıdığımın altına. Hafif de baskı uyguluyorum. Çenem aralıklı. Geri çekildim ve yaslandım. Geri çekildim ve yaslandım. Onar tekrar şeklinde otuz kez uygulayabilirsiniz. Dilerim şifa olsun. Hoşça kalın.